Bolu'da geçtiğimiz yıl, otomobil çarpması sonucu hayatını kaybeden yetmiş dokuz yaşındaki babasını kaybeden Zeynep Saka, sürücüye verilen iki buçuk yıllık hapis cezasına isyan etti. Saka, "Bu karar içimdeki yarayı daha da kanattı. Babam geri gelmeyecek ama başkalarının canı yanmasın" dedi. Olay, otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Bolu'nun Sümer Mahallesi Cumhuriyet Caddesi üzerinde meydana geldi. Yaya geçidini kullanarak yolun karşısına geçmek isteyen İsmail Kahraman'a, Ahmet T. idaresindeki otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle yola savrulan Kahraman, olay yerinde feci şekilde yaşamını yitirdi. Zeynep Saka, otomobil sürücüsü Ahmet T'ye yalnızca iki buçuk yıl ceza verildiğini söyleyerek karara tepki gösterdi.
otuz bir Mayıs'ta yaşandı, akşamı daha doğrusu. Babam burada yaya geçidinden karşıdan karşıya geçerken görüntülerde de göründüğü gibi hızla gelen bir aracın vurması sonucu kendini kaybetti. Vefat etti. Orada vefat etti zaten. Kararı yeni çıktı. Vuran kişiye iki buçuk yıl verdiler. Tabii bu insanın içinin yarasını daha da kanattı. En çok da bu durum zaten insanın yarasını kanattı. Ben bu e, kazanın tekrar yaşanmaması için, başkalarının da yine içlerinin benim gibi yanmaması için bu kazalarda, bu tür kazalarda cezaların biraz daha ağırlaştırılmasını isterim. Hatta bu şekilde hızla araç kullananların, ki Bolu'da trafikte çok da dikkat ediliyor yaya geçitlerine, tekrar e, yaşanmaması için bir daha bu, bu tarz araba kullanan kişilerin araç kullanmasını istemem. Şimdi babamı iki yılda, beş yılda, on yılda verilse geri getirmez. Benim beklentim, benim gibi bir kere daha bir kişinin canının yanmaması, bu şekilde araç kullanan kişilerin ehliyetlerinin uzunca süre verilmemesi. Beklentim bu aslında.